Bu videomuzda hepinizin merak etmiş olduğu bir sorunun cevabını bulacağız. Bildiğiniz gibi çok fazla ses getiren bir işbirliği oldu. Çocukluğumuzun oyunu olan Subway Surf ile birlikte Brawl Stars büyük bir ortaklığa gittiler. Ve şu an oyunda Subway Surf'e özel bazı etkinlikler mevcut. Ben de merak ediyorum, acaba Subway Surf'te ne gibi değişiklikler oldu? Eminim ki içinizdeki bazı arkadaşlar da benim kadar merak ediyordur. Bu videomuzda Subway Surf'e Brawl Stars'la ilgili gelen tüm özelliklere bakacağız. TL'ye satın aldığım Spike normalde TL'ymiş. Dolandırıldığımı anladım. Az sonra hep birlikte Subway Surf'e giriş yapacağız ama öncesinde yapmam gereken şey tabii ki de Brawl Pass sezonumuzu hızlı bir şekilde bir etkinleştirelim. Dükkana girdiğimde Subway Surf özel kutularımız gelmiş ama her biri elmasla satılıyor. Neyse ki indirimli bir elmasımız var. Elması satın almadan önce SRN kodunu desteklediğime emin oldum kardeşim. Sizler de lütfen alışverişlerinizde SRN kodunu ihmal etmeyin. 200 TL'ye direkt olaraktan 200 elmas alıyorum. Hatta 189 lira oğlum. Yerel fiyatlandırma çok iyi oldu ya. Yani bu teklifin sonunda gördüğüm kadarıyla hiper şarj Poco varmış. Tabii ki onu alabilmek için ufaktan bir başlangıç çekelim bu videomuzda. Ama dediğim gibi videomuzun asıl olayı az sonra gireceğimiz Subway Surf. Şu an için 5 yazdı. Bakalım abi içinden bir şey çıkacak mı? Bu arada mantıklı paketler mi, kutular mı? Bu sayede bu videoyla bunu da görmüş olacağız. İçinden hiçbir şey çıkaramadım oğlum, bu ne böyle? Bir kutu daha açıyorum. Hocam spreyle birlikte yaramazlıklar, evet, dış etkenlerimiz. Aha 3'te parlıyor. Ve güzel, Stu'nunkini çıkarmış olduk. En azından kostümleri gönderiyoruz. Güzel oldu abi, en azından videomuzda Brawl Stars'la ilgili olan kısım an itibariyle bitti. Asıl merak ettiğimiz yere geliyoruz. Subway'i ben indirmiştim zaten öncesinde ama güncellememiştim. Gördüğünüz gibi Brawl Stars'la ilgili bir güncelleme geldiğini zaten Subway'in de ekranda görebiliriz. Heyecanla güncelliyorum. Bakalım hangi karakterler oyuna gelmiş ve bunlar satılıyor mu? Satılıyorsa paraya kıyıp alacağım. Evet, güncellememizi yaptığımıza göre dikey formatta arkadaşlar oyun tabii ki 615 altın vermiş bana. Şu anda oy, ekrana bak sen. Subway Surf işbirliğiyle birlikte tabii ki güzel bir tren vagonu yapmışlar. Arkadaşlar burada bir etkinlik gelmiş. Yeni yarış diye bir şey. Brawl Stars'a özel bir şey. Buna bakarız. Şu AD denilen yere tıkladığımızda Brawl Stars'a özel gördüğünüz gibi bir adet reklam çıkıyor. Şimdi oyna dediğimde ne oluyor? Ana, beni bildiğim Brawl Stars'ın sayfasına yönlendirdi. Adamlar bildiğiniz oyuna bizim reklamımızı koymuşlar. Vallahi şimdiden yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce bu işbirliği Supercell Brawl Stars'ın işine mi gelecek? Yoksa bu işten Subway Surf daha mı karlı çıkacak? Ücretsiz kutularımız varmış burada. Tabii ki açmak istiyorum içinden. Oo hocam çok güzel bir tane daha. Bizim bu ne lan bu havada uçtuğumuzu sağlayan bir can veren bir kaykay mı artık ne haltsa adı. Şurada arkadaşlar bilet mevcut diyor. Bir tane biletim varmış. Ben bunu bir harcamak istiyorum. Sörfçü diye bir olay var burada. Gördüğünüz gibi Piper'ın kostümünü alabiliyoruz.
Bir maç yapmak istiyorum ama öncesinde yarışmaya başla diyelim. Ne oluyor kardeşim? Oo, bildiğin yabancı adamlarla birlikte oynayacağız. Brawl Stars Showdown diye bizim bildiğimiz o Brawl Talk'ta arkadaşlar gösterilen mod şu anda aktif olmuş. Allah Allah. Hocam oğlum bunlar benden hızlı gidiyor. Dur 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 kardeşim, bir dakika anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz kardeş. Dur, oradan bir kostüm mü geliyor? Kardeşim bir kalkan taktım. Kalkan olunca ne oluyor? Allah, bir tane kalkanı kullanmış olduk. Canımın düştüğünü görüyorum şu anda. Oy, öne geçtim. Kazandığımda ne olacak abi? Çok merak ediyorum şu anda. Bildiğin abi Brawl Stars'a özel bir Showdown etkinliği getirmişler. Eğer kostüm varsa dediğim gibi satın alacağım. Adamın biri benim önüme geçti kardeşim, oradan ne halsın ya? Hayır ola ya. Şöyle bir zıplıyorum abi. Tamam, şu an öndeyiz. Bitişe doğru çok az kaldı. Şu kırmızılar beni yavaşlatıyormuş. Onu da az önce fark ettim. Son düzlükteyiz kardeşim. Şu anda ya herro ya merro diyorum. Tık tık tık. Kardeşim hızlan. Hayır. Yavaşlattı beni ya. Yapma be oğlum. Enerjileri toplamam lazım bir saniye. Çok yakınımda adamlar. Adam beni son anda geçti ya. İnanamıyorum. İkinci oldum. İkinci olduk. 8 kupamızı aldık. Gördüğünüz gibi burada ödüllerimiz varmış. Eğer bu videoya 2000 like gelirse arkadaşlar Brawl Stars'a özel bu etkinliğin tamamını bitiririm bir videomda. Ve en sondaki bu yeni sörfçüyü direkt olaraktan satın almış olacağız. Güzel olur. Ben bir şöyle biraz daha kurcalamak istiyorum. Ödül al diyor. Yeni sezon avına başladın diyor. Kardeşim teşekkür ederiz. Burada bizim yine sezonumuza özel bir şeyler gelmiş sanırım. Orada ben bir Spike gördüm. Daha fazlası kelime avı. Evet, sadece Spike görsel olarak eklenmiş. Herhangi bir kostüm değil. Ya benim duyduğum kadarıyla arkadaşlar oyuna kostümler de gelmiş. Tabii ki bunu öğrenmek için shop'a girmek istedim. Ücretsiz bir kostüm kısmı varmış lan. Kardeşim buradan bir şeyler yok, gelmedi abi. Teklifler kısmına girdiğimizde inanılmaz 450 TL'ye Spike'ı, Max'i, Dynamike'ı, hatta bunları özel gördüğünüz gibi değişik şeyleri de satıyorlar. Oğlum çok pahalıymış lan. 449 liraya Spike satıyor adamlar. Arkadaşlar yani bunlar şu anda ücretsiz sanırım ama tabii ki bu videomuzda sizlere söz verdiğim gibi parayla da olsa satın alacağım demiştim. Satın alacağız. 450 TL veriyorum. Lütfen like atın, şu videoda harcadığımız para çıksın ya. Yemin ederim gerçekten belki de hiç oynamayacağımız, bir daha girmeyeceğimiz bir oyuna tuttum 450 lira yatırdım. Supercell'le yaptığın işbirliğe şükür et. Subway Surf öbür türlü asla böyle bir şey yapmazdım. Hocam 450 liramızı yatırdık. Satın alma başarılı dedi. Kardeşim oradan bir adet bizim Spike'ımız. Bilen bilir beni, Global Spike'ımdır. Özel bir sörfçümüz artık bizim Spike'ımız. Kardeşim geldi oradan. O ne lan öyle? Bir tane daha değişik bir kostüm geldi sanırım. Tamam, devam et diyelim. Envanterimiz eklendi. Spike'la birlikte bir oynayalım şimdi. Vallahi ne yalan söyleyeyim, çok tatlı görünüyor abi. Şu an Spike'ın oyun içindeki animasyonunu görmek istiyorum. 450 TL verdiğim cicime bakıyorum abi. O ne lan böyle? Kafaya bak abi. Deli gibi sallanıyor.
Ulan!
20 gidiyorum.
Yoruma şu anda yaptığınız en yüksek skoru lütfen yazın. Ben biraz oynadım arkadaşlar videodan, yayından önce tabii ki. En fazla 30 bine kadar ulaştım. Yani benim için rekor şu anda 30 bin. Videomuzda bu rekorumuzu kırmak istiyorum. Bakalım başarabilecek miyim? Bir yandan da şöyle brawl diye bir gördüğünüz gibi kelime doldurma kısmı varmış. Harfleri toplarız. Onu da bu videoda tamamlarız abi. Şu anda gördüğünüz gibi Solo Showdown'daki bütün o bildiğimiz Vahşi Batı'nın tüm dış etkenlerini oyuna eklemişler. Hop zımbırık diye oradan güzel geçtim. Tamam, şu anda 17.000 metre kaldı benim kendi rekorumu kırmama. Bakalım başarabilecek miyiz? Allahu Ekber deyip dizimi çarptım abi, orada bir şey oldu. Bir dakika, arkama bir tane dombili geldi. Neyse ki ondan kurtulmayı başardım. Şöyle bir ilerlemeye <laughs> devam edeyim abi. Sürekli konuşmak mı zorundayım ben böyle? Hayır abi, biraz da oyuna odaklanalım mı? Zaten birazdan öyle bir hızlanacağım ki muhtemelen konuşamayacağım bile. Yani yapacak bir şey yok ama umarım ki bu video güzel izlenir. Çünkü 600 lira harcadım. Az önce Brawl Stars'a inanılmaz 200 lira yatırdım. Üzerine bu oyuna 450 lira yatırdım. Ama eğer 2000 like gelirse ikinci bölümünü çekeriz. Bu oyundaki Brawl Pass'i de satın alırız. Hızlı hızlı ilerliyoruz abi. Sürekli ekranda bir şeyler geliyor. Sıkılmıyor insan. Oynarken de seyrederken de diye düşünüyorum. Videoyu özel tek denemede yapıyorum bu arada. Harbiden ikinci kaydı bile almadım. Bakalım ilk denemede rekoru kıracak mıyız? İşte bu bizim top rekorumuz. Allahu Ekber, yere düştüm. Dur bismillah, ölmeyelim abi. 1000 metre kaldı. Rekor şu anda kırıldı be. İşte bu bebeğim. Artık top rekorumuz şu anda videoda. Bakalım rekoru kaça kadar çıkarabileceğiz? Tabii ki daha da ilerlemek istiyorum. Çünkü bir sonrakinde bunu da kırmaya çalışırız diye düşünüyorum. Her videoda yeni bir rekor. 30.000 yapar mıyız? Vallahi 30.000'i çoktan geçmişiz zaten. Allah! Eskilerden abi, ben Subway Surf'cuyum arkadaşlar. Şimdi hayatımda ilk defa oynamıyorum. Yalan yok. Biz çocukluğumuzda okulda ne oynardık? Bu oyunu tabi o zaman da Brawl Stars yoktu. Clash of Clans falan vardı. Ama alışmış olduğumuz bir oyun. Oğlum ben bildiğin rekora gidiyorum lan. Dünya Brawl Stars güncellemesi geldikten sonraki kişisel rekorumuz olabilir. Orada bir strateji yaptım arkadaşlar. Jet şeye dönüştürdüm kendimi. Artı bir can verdim. Stratejik bir hareketti. Gerek de yoktu aslında. <laughs> Ama şov olsun diye yaptım arkadaşlar. Tam böyle bir gerilim vereyim dedim. Siz şimdi orada tam öleceğimi düşündüğünüz anda aslında ölmediğimi göstermek istemiştim. Oyunu bildiğimize gösterdik kardeşim. Biz öyle her çektiğimiz oyunda az çok deneyimliyizdir yani. Boş beleş çekmem o oyunları. Abi iPad Pro ile şu an bu oyunu oynamak da ayrı bir keyifli be. Kardeşim ben bitmeyecek miyim? Oğlum bildiğin lan videonun 8 <laughs> dakikasını sanırım koşa koşa geçeceğiz. Oğlum rekorun içinden geçtik. Ne oluyor? Ananı avradını yapma be. Yetişir sandım onu ya. Neyse 52 binle birlikte Kişisel rekorum. Bunu da Spike'la birlikte kırmış olduk. Çok da güzel oldu. Bu gelen gümüş etiketler de bayağı işe yarıyor herhalde arkadaşlar. Çünkü bunlar sayesinde ücretsiz bir şekilde o kostümü de alabileceğiz. Şu anda sizlerin de merak etmiş olduğu bu Brawl Stars güncellemesinin Subway Surf'e olan etkisi tam olarak bu şekilde çok güzel olmuş. Sizler de indirip oynayabilirsiniz. Benden bu kadar olsun. Hoşçakalın be. Bay bay. Agalar canım sıkkın, şu anda bir takipçim bana görsel paylaştı. 450 TL'ye satın aldığım Spike. Hocam 450 liramızı yatırdık. Satın alma başarılı dedi. Normalde 70 TL'ymiş.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Bazıları da böyle görünüyormuş. Videonun sonunda dolandırıldığımı anladım. Çok kötü hissediyorum.